Değerli izleyicilerimiz, çok onurlu bir konuğumuz var Sakarya'da bugün. Sakarya Gazeteciler Cemiyeti'nin binasını da resmi olarak ilk şereflendiren Kıbrıs Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Doktor Sayın Hamit Bakırcı. Efendim, Sakarya'ya hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk efendim. Önce övgü dolu sözlerinizden dolayı da teşekkür ederim.
Evet, e, Sayın Başkanım, Sezai Motor, efendim Sakarya Yeni Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı. Efendim e, yeni binanızda hayırlı olsun diyelim Sayın Bakanımızın e, teşrifleri vesilesiyle. Hakikaten ilk ziyaretçimiz, e, çok onurlu bir ziyaret, e, misafirimiz var. E, binanız da çok güzel olmuş, hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Sakarya Gazeteciler Cemiyeti olarak Sakarya basına kazandırdığımız yeni binamızda Sayın Bakanımızı ağırlamaktan onur duyduk. Bugün aynı zamanda Kıbrıs Barış Harekatı'nın da kırkıncı yıl dönümü bugüne denk gelmesi de ayrı bir anlam katıyor bu ziyarete. Ben Sayın Bakanımıza, Sakarya'ya ve Sakarya Gazeteciler Cemiyeti'ne yaptıkları ziyaret nedeniyle teşekkür ediyorum.
Efendim, e, Sakarya'daki ziyaretiniz nasıl geçiyor değerli bakanım?
Gayet güzel geçiyor, hoş geçiyor. Binamızı da açtık, yeni binamızı başkanımla birlikte.
Evet.
Çok güzel olmuş, hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Sakarya çok güzel bir yer. İklim olarak da şimdi bu yazın ortasında yağmuru gördük, bulutları gördük, ormanları gördük.
Evet.
O bizi daha da mutlu etti.
Tabii efendim, e, Türkiye anavatan, Kıbrıs yavru vatan, ama biz bu terimleri de kaldırıyoruz, bir bütünüz diyoruz ve Kıbrıs e, soydaşlarımızdan bize nasıl mesajlar getirdiniz?
Evet. Ee, bir kere Türk, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların hepsi ana vatana minnettar.
Evet.
Bu bir gerçek. yetmiş dört harekatından itibaren, hatta daha öncesi de var. Resmi harekat başlamadan önceki yaşanan olaylar da var.
Evet.
Hiçbir zaman için bağını zaten kopartmadı Türkiye Kuzey Kıbrıs'la, oradaki Türklerle.
Evet.
Ama yetmiş dört harekatından sonra daha farklı bir ivme kazandı bu ilişkiler ve her zaman için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların gönlündedir anavatan.
Evet. E, Sayın Sezai Motor, efendim e, kırkıncı yıl bugün. E, şöyle kırk yıl öteden e, buraya kadar gelirken e, aklınızda neler var? Kıbrıs Barış Harekatı, birinci harekat, ikinci harekat, daha sonrasındaki Cumhuriyet.
Ben Kıbrıs Barış Harekatı yaşandığında çocuktum. Yani o karartma gecelerini falan hatırlıyorum. Türkiye'de de karartmalar uygulanmıştı. Televizyonlardan, siyah beyaz televizyonlardan izlemeye çalışıyorduk Kıbrıs'ta olan biteni. Gerçekten orada bir katliam sonrası Türk halkına, Kıbrıs Türk halkına karşı yürütülen bir katliam sonrası yürütülen bir barış harekatı. Kıbrıs'a barış geldi ama Kıbrıs'ta istenilen gerçek barış henüz oluşmadı. O gerçek barışın oluşması ve ben iki halkın birlikte barış içinde yaşamaları gerektiğini düşünüyorum. Rumlar da ileride buna yanaşacaklar da umarım. Türk halkı buna sıcak bakıyor. Rum halkının da bir gün gelip de barışın değerini anlayacağını ve Kıbrıs'ın Kıbrıs'ta bir bütün olarak bütün halkların kardeşçe yaşayacağı günlerin yakın olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, Sayın Bakanım efendim sizi bu Anma gününde, daha doğrusu kırk yıl öncesindeki kötü hatıralarla üzmek istemiyorum ama bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ikinci Kıbrıs Harekatı'nda görev yapan bir gazeteciyim. Hakikaten oradaki büyük eziyetleri gördüm. Hakikaten büyük katliamları gördüm. Ancak kırk yıldan beri Kıbrıs'ta fazla bir şey değişmediğini de görüyoruz efendim. Sayın Başkanımızın dediği gibi bu güzel ortam geliyor mu, geldi mi, gelecek mi? Nasıl bir durum var şu anda efendim?
Şimdi Kıbrıs'ta bir şeyin değişmediğini söylersek yanılmış oluruz.
Evet.
Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta özellikle çok şey değişti.
Evet, bizim tarafımızdan hiçbir sorun yok.
Yani anlaşma konusunda hiçbir gelişme olmadı diyorsanız evet olmadı.
Ama evet, evet, o, o, o konuda diyorum efendim.
Çünkü bütün mücadelemize ve iyi niyetimize rağmen maalesef Rum kesimindeki anlayış, zihniyet her zaman için tüm adanın sahiplenilmesi oldu.
Evet.
Yani oradaki Türkler her zaman için azınlık olarak görüldü.
Evet.
Eşit haklar asla verilmek istenmedi. Hala da o şekilde devam ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla anlaşmazlığın en büyük temel sebebi de budur. Yani siz eğer toplumsal olarak eşit haklara, siyasi eşitliğe ve güvenlik hakkına sahip değilseniz o zaman zaten bir anlaşmaya adım atmanın imkanı kalmıyor.
Evet efendim, e, siz bir parlamenter olarak, bir bakan olarak böyle bir anlaşma zemini görüyor musunuz e, önümüzdeki yıllarda da olsa?
Şimdi bakın, oluşturulmaya çalışılıyor. Ama her ne kadar ve ne zaman oluşturulmaya çalışılsa da, uğraşılsa da Rum tarafının maalesef engeliyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz bu süreç bundan yaklaşık dört beş ay önce hızlı bir şekilde tekrardan başladı.
Evet.
Ama Rum tarafının bugün olduğu nokta gene eski noktası.
Peki. Efendim ben dediğim gibi yine de bu e, mutlu günümüzde sizi fazla üzmek istemiyorum. Acı hatıralara geri döndürmek istemiyorum.
Estağfurullah.
Sakarya'ya hoş geldiniz efendim. İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki cemiyetimizi e, ziyaret ettiniz.
Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Büyük bir keyif benim için.
E, Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum size de.